Merhaba sevgili yükselen boğa burçları. Ekim ayında gerçekleşecek iki önemli tutulma ve diğer önemli açılarla ilgili yorumlarım için hoş geldiniz. Tutulma etkileri bir süredir başlamıştı. Ekim ayı başından itibaren de e, tutulma alanı tetiklenmeye e, başlıyor olacak. E, ayın ilk önemli açısı Mars'ın Uranüs'le e, yapacağı yüz ellilik açı. Çalışma ortamınızda, iş arkadaşlarınızla, işverenseniz çalışanlarınızla, yöneticiyseniz aslarınızla aranızda ani gergin gündemler yaşanabilir. E, varsa evcil hayvanlarınızla ilgili de yine bir e, ani e, gündem e, yaşayabilirsiniz. Spor yaparken kazalara e, açık olabilirsiniz. Kramplar, kas zedelenmeleri gibi e, konular gündeme gelebilir. Düşünmeden e, ani hareket etmeye açık e, ve sabırsız olabileceğiniz için de yine iş ortamında e, işten ayrılma ya da bir çalışanınızı e, işten çıkarma gibi e, çıkarmanız gereken durumlar sonucunda tabii e, haklıyken haksız olabileceğiniz tartışmalı, e, agresyonu yüksek e, konularınız olabilir. E, bu süreçte bunlara dikkat etmeniz yerinde olacaktır. Ayrıca işlerinizi de e, kimseden yardım istemeden halletme eğilimi içinde olabilirsiniz. Kendi başınıza olmak e, isteyeceksiniz çoğu zaman. E, bireysel olarak çalışmak isteyeceğiniz bir e, zaman dilimi. iki Ekim'de e, Merkür-Neptün karşıtlığı gerçekleşecek. E, bir haftalık süreçte aşk ilişkilerinizde birbirinizi karşılıklı olarak e, anlamayabilirsiniz. Kandırılmalara, e, yanılgılara açık olduğunuz e, ya da olmayacak varsayımların e, yapıldığı bir zaman dilimi. E, yapmak istemediğiniz ya da e, inanmadığınız bir şeyi yapmak durumunda bırakılabilirsiniz. E, sanatla uğraşanlar için görünür olmak, yeteneklerini e, kolaylıkla ortaya koymaları anlamında e, rahat, e, şanslı zamanlar olacak. Online alışverişlerde, sosyal medya iletişimlerinizde e, yine aynı şekilde aldanma, e, aldatılma, yanıltıcı etkilere e, açık olacaksınız. Yeni bir proje, e, yatırım kararı için uygun bir hafta olmayacak. Çocuklarınızı da doğru anladığınızdan ve onların sizi e, doğru anladığından e, emin olun. Dalgınlık, unutkanlık yine etkiler e, arasında olacak. Duyduğunuz her şeye hemen inanmak yerine fazla abartmadan, hani şüpheyle e, yaklaşmak da yine faydanıza olacaktır. dört Ekim'de Mars ve Güney Ay düğümü kavuşumu gerçekleşecek. Me- mesleğinizi icra ettiğiniz alanda İş ortamınızda, iş arkadaşlıklarınız, çalışanlarınız, beslenme, spor, e, diyet, e, günlük diğer e, rutinlerinizde e, potansiyel hastalıklarınızın da görüldüğü alan aslında burası. E, kavuşum bu burada gerçekleşecek. Geçmişten e, gelen konuların e, değişmesini vurgulayacak. E, Mars'ın terazide egzil oluşuyla e, bu alanda zaten eforunuz bir süredir e, fazlaca. E, günlük yaşam kalitenizi etkileyen e, saydığım konu başlıklarında bugüne kadar tutunduğunuz, artık size hizmet etmeyen e, konuları birer sorunla önünüze getirebilir e, bu kavuşum. Bu işinizle ilgili olur, e, memnuniyetsizliğinize rağmen çalışıyorsunuzdur, değeriniz bilinmiyordur, çalışma koşullarınız yeterince e, sağlıklı değildir, e, konforunuz standardın altındadır. E, burada bir sorun e, gün yüzüne çıkabilir. E, tepkinizi sert bir üslupla gösterebilirsiniz. Sağlığınızı bir süredir ihmal ediyorsunuzdur. Artık doktora e, görünmeniz gerektiğini anlatan bir e, sağlık probleminiz baş gösterebilir. E, sağlıklı beslenme, düzenli sporu hayatınıza e, katmanız gerektiğini e, vurgulayan sinyaller alabilirsiniz e, yine bedeninizden. Süregelen bir e, iş arkadaşı problemi yaşıyorsunuzdur. Belki e, mobbinge maruz kalıyorsunuz, belki tacize uğruyorsunuz ama bunları e, çeşitli sebeplerle belli e, edemiyorsunuz bir süredir. E, totalde sağlığınızı e, tehdit edici, stres yaratıcı, yıpranmanıza sebep olan bu ve benzer konuların düzeltilmesine dair değişime e, direnmemeniz mesajını almanız gerekiyor e, bu kavuşumla sevgili boğa burçları. E, bu alanda bağımlılık geliştirdiğiniz ki e, bunlar e, iş ortamınız olur, bir insan olur, o, e, ilaç olur, e, alkol ya da sigara gibi e, zararlı e, maddeler olur. Bunlardan kurtulmanız için size e, gerekli dirayet ve e, başa çıka, çıkma enerjisi de e, verecektir bu açı. E, Güney Ay düğümü e, eski alışkanlıklarımızdır. Aslında alışkanlıklarımızdır. Yani bunların e, değişmesiyle ilgili olacağı için on dört Ekim'deki güneş tutulması e, bu açı e, o alana bir e, atıf diye e, değerlendirebilirsiniz. yedi Ekim'de Güneş ile Jüpiter arasında yine yüz ellilik bir açı gerçekleşecek. Biraz önce anlattığım Mars Güney Ay düğümü kavuşumu etkileriyle gün yüzüne çıkan problemlerin Güneş'le daha görünür olması ve Jüpiter'le de büyümesi etkisi söz konusu olacak. Ani tepkilerden yine kaçınmanız, sağduyu ve sakinliğinizi korumanız önemli olacaktır. dokuz Ekim'de Venüs Başak Burcu'na geçecek. Başak'ta mekansız denilen pozisyonda olduğu için kendine alan yaratmak adına burada çok eforunuz olacak. Sanat Venüs'tür. Sizin de beşinci eviniz zaten sanatla ilgili, yaratıcılıkla, görünürlüğünüzle ilgili. Başak da Merkür'ün iki kere yönetiminden dolayı becerilerdir. Dolayısıyla yaratıcılığınız, görünür olmanıza dair yaptığınız işlerde başarılı olacağınız bir etki altında olacaksınız. Sevgilinizle, çocuğunuzla Başak Burcu'nun eleştirel yönünün ağır basmasından dolayı uyumsuzluklar olabilir. Zaman zaman detaylarda boğulabilirsiniz. Bu durumlarda size keyif verecek uğraşlarınıza yönelmeyi deneyebilirsiniz. Gelecek hedefleriniz için olumlu çalışmalar yapabilir. Sosyal medyayı bu anlamda verimli olarak kullanabilirsiniz. Yurt dışı seyahat, eğitim, yerleşimlerle ilgili e, yüksek öğrenim, akademik kariyer alanınızda Jüpiter'le güzel açıları size e, çok e, yarayacak. Kişisel gezegen yerleşimleriniz ve açıları tabii burada önem kazanıyor. E, sekiz Kasım e, gün ortasına kadar e, Venüs Başak Burcu'nda olacak. Siz de bu etkiler altında olacaksınız. dokuz Ekim'de Mars'la Plüton'un bir kare açısı var. İş ortamınızda yine çalışanlarınız, iş arkadaşlarınız, yönetiminizdeki ekip içerisinden birileriyle sonucu fiziksel şiddete dönüşebilecek tartışmalardan uzak durmak önemli olacak. Yine yaklaşık on üç gün etkili bir açı bu. İşe alacağınız kişilerle ilgili de ransaymanların hassasiyetle yapılması, değerlendirilmesi önemli olacaktır. Seyahatlerde tanıştığınız kişilere de temkinli yaklaşmanız yine akademik kariyer yaptığınız, eğitim aldığınız okullarda, üniversite ortamında agresyonun yükseleceği diyaloglardan, çevrenizdeki manipülatif figürlerden uzak durmaya çalışın. Bahsettiğim ortamlarda bir süredir rahatsız olduğunuz halde güvenlik kaygısı, kaybetme korkusuyla e, aksiyon almadığınız konular üzerinden öğreniminiz, akademik kariyeriniz, işiniz, mesleğiniz, iş arkadaşlarınız, e, vizyonunuzla ilgili gerekli düzenlemeleri, iş arkadaşlarınızla olan ilişkilerinizden bahsediyorum. E, gerekli düzenlemeleri yapma e, zarureti e, doğabilir ve hatırı sayılır bir efor e, gerektirebilir ortaya çıkan bu olay.
Enerjinizi doğru yere kanalize edebildiğinizde de başarı gelebilecektir. Sorunlu konunun tamamen ortadan kalkması anlamına geliyor aslında. Plüto'nun anlamı budur. Problem ortadan tamamen çıkacak, kalkacak ve üzerine yeni bir sistem inşa etmektir aslında. Dolayısıyla siz de bu konunuzun tamamen ortadan kalkması, yeni bir düzen kurmanızı sağlayacak şartların oluştuğunu önümüzdeki süreçte görebilirsiniz. on Ekim'de Venüs ve Satürn arasında bir karşıt açı gerçekleşecek. Çocuğunuzla iletişiminizde sevginizi, ilginizi yeterince ifade edemeyebilirsiniz. Yine sevgilinizle ilişkinizde istediğiniz ilgiyi, sevgiyi göremediğiniz ya da sizin duygularınızı ifade etme noktasında yetersiz kaldığınız bir haftalık zaman diliminde olacaksınız. Sosyal çevreniz, arkadaşlarınız içinde bulunduğunuz gruplarda ki ilişkilerinizde de sanki gizli bir el sizi engelliyormuş hissine kapılabilirsiniz. İstediğiniz gibi sosyalleşememek, değersiz hissetmek, sıkılmış, sıkışmışlık hissi hakim olacaktır. on iki Ekim'de Mars Akrep Burcu'na geçecek. Kendi yönettiği burçta ikili ilişkiler alanınıza hareketlilik getirecektir. Akrebin gizliliğe yatkın doğası sebebiyle de bazı girişimlerinizi saklamak eğiliminde olacaksınız. Örneğin bir ilişki başlatırsınız, herkese hemen açıklamayabilirsiniz ya da bir ortaklık girişimi olur, girişiminiz olur. Belki resmiyete dökülene kadar ya da hedeflediğiniz bir aşamaya gelene kadar bunu saklı tutarsınız gibi. on üç Ekim'de Mars'la Satürn'ün bir üçgen açısı gerçekleşecek. Mars'ın e, Akrep Burcu'na geçişi e, on iki Ekim'den itibaren e, eş, e, ortak, e, avukatlı konular, sözleşmeler, kontratlar, e, taahhütlerle ilgili ikili ilişkilerinizde e, bir hareketlilik ve beraberinde size efor sarf ettirecek gerginlikler e, getirebilir. Bunun yanında e, Satürn'le üçgen açısı daha önce ertelediğiniz bir e, ortaklık konusu için şartların e, oluşmasını, üzerinde çalıştığınız bir konu ise zaman ve emek harcadıysanız bu e, konuya e, bununla ilgili kalıcı bir e, başarı e, elde etmeye götürebilir sizi. Yaşlı kimselerden e, destek görebilirsiniz. Ortaklık konusu sosyal medyadan e, olabilir ya da içinde yer aldığınız gruplardaki kişilerle e, bağlantılarınızı bu ortaklıklarda kullanabilirsiniz. Yine onlarla ortaklıklar e, kurulabilir. Disiplinli ve organize e, girişimleri kalıcılığa götürecek e, etkiler olacaktır. Yine yaklaşık on üç gün Bu e, açının etkisi de devam edecek. on dört Ekim'de yirmi bir derece Terazi burcunda güneş tutulması e, olacak. E, Koç terazi aksındaki tutulmaların ilki bu ve güney e, ay düğümü yönünde olması hayat kalitenizi olumsuz etki eden, eskide kalması gereken günlük hangi rutinleriniz varsa o konularda e, değişimi ya da değişim arzunuzu e, tetikleyeceği anlamına geliyor. E, sağlığınızı korumaya e, ya da arttırmaya yönelik e, eylemleriniz, beslenme, diyet, spor rutinleriniz, iş ortamınız, iş arkadaşlıklarınız, çalışanlar, aslarınız varsa yine evcil hayvanlarınızla ilgili ve karşıt aksta e, kapalı alanlarda şifalanmaları da e, kapsayan konularda önümüzdeki bir buçuk yıl boyunca yaşayabileceğiniz değişiklikleri, yenilikleri tetikleyecek bu güneş tutulması. Tutulmanın gerçekleşeceği ev e, en temelde e, çalışma, ustalaşma, uzmanlaşmanın e, vurgulandığı ev olarak hayatta en çok efor sarf ettiğiniz e, alandır. Bu efor beraberinde yıpranmaları, e, potansiyel e, mesleki, akut, e, kronik rahatsızlıkları e, tetikleyebilir. Güney ay düğümü geçmişten getirdiğimiz e, faydalı faydasız alışkanlıklarımızdır. İşte bu alışkanlıkların size hizmet etmeyen kısmında hangi başlıklar yer alıyor? E, işinizde, iş arkadaşlıklarınızda, e, beslenmenizde, günlük diğer rutinlerinizde hayat kalitenizi bozan, bozmaya yönelik e, neleri tutmakta ısrar ediyorsunuz? E, bir buçuk yıl gündemleriniz bu yönde değişimleri e, içerecek. E, belki işinizi değiştirmek, belki evden çalışma düzenine geçmek, çalışanlarınız ya da e, aslarınızda değişikliğe gitmek, yeni bir ekip kurmak e, ya da e, sağlık kontrollerinizi e, yaptırmayı, bağışıklığınızı güçlendirmeyi ön plana alacak e, programlar yapmak gibi e, konular olabilir. Yani yaşam kalitenizi artırmaya yönelik e, değişim arzularınızı e, tetikleyecek bu e, güneş tutulması. yirmi Ekim'de sabah sekiz otuz yedide Güneş ve Merkür kavuşumu gerçekleşecek. E, aslında yanma anlamına e, geliyor bu e, kavuşum. Şöyle, E, bilinenin aksine diyeyim, e, güneşin kalbinde denilecektir e, bu pozisyon için ama e, değil, çünkü barındırdığı etkileri e, yansıtamayacak yanık olduğu için Merkür. Yani güneş tarafından yakılacak. Dolayısıyla yetkilerini güneşe e, devrediyor diye e, düşünebiliriz. Etkisiz bir Merkürle e, neler olabilir? Kendimizi ifade edemeyiz. Algımız normalden daha düşük olur. İletişimi sembolize eder Merkür e, ve onun yokluğu e, bu konularda eksiklik anlamına gelecektir. Beraberinde yanlış yazma, yanlış okuma, e, yanlış anlama gibi olumsuzlukları e, getirecektir normal olarak. E, Dolayısıyla iletişimlerinizde bir günde olsa böyle bir etki olacak. Dikkat etmenizi öneririm. yirmi bir Ekim'de Merkür Plüto karesi gerçekleşecek. Yine iş ortamınızda gergin tartışmalar, meydan okumalar söz konusu olabilir. Manipülasyonlara maruz kalabilirsiniz. İlişkileri yönetirken gücünüzü göstermekle yıkıcı olmak arasındaki o çizgiyi gözetmeniz önemli olacaktır bu bir haftalık süreçte. Aynı gün akşam saatlerinde de Plüto Güneş'le bir kare açı yapacak. Enerjinizde bir düşüş olabilir. Karamsar ya da umutsuz hissedebilirsiniz. Plüto Oğlak Burcu'ndan çıkmadan önce iş ve iş alanınız ve günlük rutinleriniz alanını düzenlemeniz gerektiğine dair Güneşle ortaya çıkan etkiler diyebiliriz. Güneşle daha görünür olan etkiler diyebiliriz bunlara. Ruhsal yorgunluğa bağlı bu durumu iyi yönetebildiğinizde öncesinde ve Ekim ayının başından bu yana işiniz, iş arkadaşlıklarınız, e, sağlığınızı dolaylı olarak e, etkileyecek her türlü rutinlerinizle birlikte e, belki iş yeri tarafından e, gelecek bir teklif de olabilir. İşten bağımsız da olabilir. Yurt dışı eğitim, yani o sağlık rutinleriniz, günlük rutinlerinize ek olarak e, yurt dışı eğitim, seyahat, yerleşim istekleriniz, arzularınız, eylemleriniz, e, yüksek öğrenim, akademik kariyer alanınıza, gelecek hayallerinize ilişkin yaşadıklarınızı e, geçtiğimiz dönemde değerlendirme, toparlama, e, bunlara yönelik yapabileceğiniz e, bu konularda odaklanabilirseniz eğer verimli <clears throat> bir zaman e, geçirebileceksiniz bu açının e, etkisiyle.
Zaten yirmi ikisinde Venüs ve Jüpiter üçgen açısıyla yeni bir aşk ilişkisi şansı, görünür olmanıza dair yeteneklerinizi geliştirmenize olanak sağlayacak bir <clears throat> pardon, bir eğitim fırsatı, hobilerinizi mesleğe dönüştürmekle ilgili onlar üzerinden para kazanmanıza ilişkin e, güzel destekler bulabilirsiniz. E, çocuğunuzun eğitimi, gelişimi konularında da e, güzel gelişmeler kaydedebilir. Çocuklarınızla kaliteli, e, keyifli zamanlar e, geçirebilirsiniz. Aynı gün akşam saatlerinde Merkür Satürn'ün yine üçgen e, açısı olacak. Yeni bir ortaklık girişimi için e, yeni kontratlar, e, anlaşma, sözleşmeler, ciddi ilişkinizi resmi e, bir aşamaya taşımak, e, evlenmek için, e, danışmanlık yapmaya başlamak için ya da hali hazırda danışmanlık yaptığınız konuda e, bir sistem değişikliğine e, gitmek için, böyle bir şeyi başlatmak için e, uygun e, açılar olacak. E, bu bahsettiğim konularda e, kalıcılık sağlayan bir e, etki. Bunlarla ilgili e, kalıcı sağlam e, adımlar e, atabileceğinizi gösteren e, bir açı etkisi olacak. Yeni bir ilişki başlatmak için de yine e, uygun, şanslı bir zaman dilimi. yirmi dört Ekim'de Güneş-Satürn üçgen e, açısı yine bu konularınızı destekleyici, şans ve fırsatlar açısından kalıcı, kıymetli e, etkiler verecektir. Ve sıra yirmi sekiz Ekim'deki burcunuzun beş derecesinde gerçekleşecek olan ay tutulmasına geliyor. Size neler getirecek bu ay tutulması? Merküryen, Marsiyen ve Jüpiteryen etkiler içeriyor. Bunların tabii hepsinin anlamları var ama video çok uzuyor. Çok teknik detaylara girmeden. Tutulma sahibi Venüs. Dolayısıyla ülke genelinde de ekonomik olaylara, ekonomik etkilere vurgu yapıyor. Boğa burcunun ay yücelimi sebebiyle gündemlerin ani ve büyük oluşunu getirebilir. Yine Jüpiteryen olması e, olası konuların e, olumsuz ya da olumlu da olsa e, büyümesine yol açması e, söz konusu olacaktır. Geçtiğimiz bir buçuk yıl içerisinde imajınız, topluma gösterdiğiniz e, yüzünüz, e, hayatta yürüdüğünüz yol, ben kimim, bulunduğum yerden e, mutlu muyum, potansiyellerimi e, yeterince değerlendiriyor muyum sorularına e, cevaben e, tecrübeler yaşadınız geçtiğimiz bir buçuk yıl içerisinde. E, şimdi e, ikili her türlü e, İlişkiniz üzerinden de tabii e, kendinizi değerlendireceğiniz değişimler de yaşadınız. E, bu tutulma bu konulardaki e, değişimlerinize dair sonlanma, bitiş ve e, kapanışlar e, getirecek. Tabii hepinizin bu alandaki e, eylemleri, harita potansiyel, potansiyelleri e, farklı farklı. E, bu tutulma on sekiz aylık dönemin e, kapanışı. Dolayısıyla e, biraz önce bahsettiğim e, ikili ilişkiler üzerinden de kendinizi değerlendirmek, ilişkilerde e, nasıl kendinizi ortaya koyduğunuzu, ilişkilerin size bu konuda nasıl katkılar getirdiğiyle ilgili e, tecrübelerden bahsettim. E, evlilik, ortaklık, e, avukatlı işleriniz, vekalet verdiğiniz avukatınız ya da vekalet verdiğiniz diğer figürler, e, rakipleriniz, yani birebir ilişki içinde olduğunuz kişilerle e, ilişkilerinizde e, kendinizi nasıl ortaya koyduğunuzu, etik anlayışınızı, e, ilişkilerinize ne ölçüde yansıttığınızı, adalet anlayışınızı, e, sorguladığınız ya da sorgulamak zorunda kaldığınız e, gündemlerdi yaşadıklarınız. E, hayatta yürüdüğünüz yolda size eşlik etmesini istediğiniz, e, bu kişilerin gelişiminize, e, ilerlemenize ne kadar katkısı olduğunu, e, sizin için doğru figürler mi e, sorularına cevap teşkil edecek bir e, dönemin kapanışı bu ay tutulması. E, kendinizi geliştirmekte, potansiyellerinizi e, kullanmakta son e, düzenlemeler, eksikleri gidermeniz için başka astrolojik etkilerle birlikte üç altı ay arasında yine bir e, zaman e, olacak. Tabii siz bunların farkındasınızdır, değişim arzusu içindesinizdir. Bu tutulmayla e, adım atmanız e, kolaylaşacak ama fark edemeyenler ya da değişime direnen, direnenler için e, bu üç altı aylık zaman e, dilimi e, onlar için e, bir şans diyelim. E, çünkü e, farkında e, olmayanlar için diyeyim yine e, tutulmalar e, biraz sert etkilerle e, gelebilir. E, dolayısıyla e, bazılarınız için e, ilişkilerin bitmesi, ortaklıkların e, feshedilmesi gibi e, konular e, sert bir şekilde e, ani büyük olaylarla gündeme e, gelebilecektir. E, otuz bir Ekim'de ise Venüs ve e, Uranüs e, üçgeni e, gerçekleşecek. Ani ve şaşırtıcı aşk ve para fırsatları gelebilir önünüze. E, yalnız Uranüs'ün içinde olduğu e, konular pişmanlık enerjisi de e, getirebilir. E, dolayısıyla e, aşk ve para işlerindeki şans ve fırsatları iyi analiz etmenizde e, fayda olacaktır. Kripto para gibi riskli yatırımlar konularında da kazançlar e, elde etmeye açık olabilirsiniz. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Bunu özellikle belirteyim. Genel olasılıklardan, e, astrolojik olasılıklardan bahsediyorum. E, sevgili boğa burçları, Ekim ayıyla ilgili söyleyeceklerim e, bunlardan ibaret. Umarım e, güzel aydınlık enerjilerinden fazlasıyla yararlandığınız güzel bir ay olsun. Başka yorumlarımda görüşmek üzere.